Pro'dan hepinize arkadaşlar, ben Talha. Arkadaşlar, bugün sizlerle The Lab oynuyoruz arkadaşlar. Önceki videomdaki gibi hemen geçelim. Umarım güzel bir skor getiririm. Breaking Blocks, Split, Build a Snowman. Abi ben kardan adam yapmakta berbatım ya. Hadi bakalım. Breaking Blocks. Abi çok kötü ya. Ben bunun anlamını hala çözemedim de. Yine de bir şeyler yapacağız. Arkadaşlar burada elinizde TNT'ler var. Buraları patlatıyorsunuz. Genellikle genellikle videomda sanırsam Emre'yle oynamıştık. Bunu kendim çekiyorum. Arkadaşlar, ben bu map'i beğendim. Çok beğendim. Abi alsanıza şunu. Arkadaşlar, bizim canımız gitmiyor. Yani TNT'lerden azalmıyor. Oyunun orta seviyesi. Geldim. Kazıyoruz, kazıyoruz. Evet. Kaçıncıyız abi? Üçüncüyüz herhalde. 3 mü 4 mü? Splik. Oynamadım. Bakalım nasıl olacak. Hiç oynamadım. Ha. Yere düşmemeye çalışacaksın. Ah düştü. Ha. Tamam, bundan da bir şey olmuyor. Yani ne kadar iyi mi? Abi.
Aa, ben bu map'te kötü oldum. Ve arkadaşlar yukarıdan bakınca güzel bir görüntü karşınıza çıkıyor. Aynen. Baksana abi. Adam yardırıyor. Bak şunların yerlerini falan yıkmaya çalışıyorlar. Elindeki şeylerle. Elindekiler asit mi? Ne? Hala ben anlayamadım. Şuradan şöyle. Bak bak. Oğlum iyi misin sen? Şunları alsana. Bak. Şunu itebilsek. Bak, şunların yukarıda olması iyi. Bak şu da düştü. Hadi ikisi kaldı. Şu elendi. Elenmedi mi? Heh. Oo, kardan adam yapma ustasıyım. Şaka yapıyorum. Berbatım kardan adam yapmada. Arkadaşlar bunlarla ilk önce kafası bu olacak. Bunları arkadaşlar topluyorsunuz. Böyle bloklar geliyor size arkadaşlar. Bloklardan kardan adam yapıyorsunuz. Hemen yapmaya başlayalım. Şu gövdesi olsun. Sonra şuradan abi bunları da kıramıyoruz. Şunu kıramıyoruz. Kıramıyoruz.
Tamam. Niye? Ha, anladım. Ha, ben anladım, tamam. Tamam, ben anladım. Kaçız biz? 1, 1, 2, 3, 4, 5. Beşinci. Abi ben diğerlerini yapardım da bunları yapamam ya. Gitti. Gitti. Hangisine girelim abi? Oyunda bekle. Hop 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 hop. In game. Şuna. Yok, girilmiyor. O zaman abi herhangi bir şu. Şuradan şuna girdik. Parkur var mı ki ya? Parkur. Şuradan üretebilir miyiz acaba? Heh. Yok şu. Şu. Şurası parkur. Nerede? Heh, şurası parkur bak. Fantastik diyor. Hadi emmi. Hadi kır şunu. Kır. Aferin. Bakalım ne geldi. Fight. Tamam. Fight dövüş. Tamam. Onda iyiyim. Cold Rush. Bilmiyorum. Bakacağım. Electric Floor. Onu da bilmiyorum. Ama Fight'ta ustayım ben. Hadi. Midemiz bulanıyor şu an. Oo, iyi oyunlar. Biri Türk. Selamünaleyküm. Arkadaşlar elimize kılıç verecekler. Dakika bir gol bir olduk.
Hadi bir kill. Tamam, bir kill aldık. Hadi adamı deli edeceğiz. Hadi adamı iki kere öldürdük. Öldük. Gücü var mı ki? Bizim gücümüz yok şu an. Oo, bir kill. Neymiş? Herhalde canı azdı. Adamın gücü vardı yalnız. Abi. Abi. Zıplama gücü. Bakalım. Biz kaçıncıyız? Oo. Biz çoğuz ya. Gold Rush. Ne yapıyoruz ki? Ha tamam. Ha, şunları kırıyoruz, tamam. Gold'ları kırıyoruz. Başka değil mi? Abi ben bunları az önce kırmadım mı? 12 tane var. 15 tane. Evet. 15, 20, 21, 23, 24.
Şuradan 29, hadi bir tane daha. 30. Biraz üst taraflara gidelim. Kaçıncıyız abi? Oo. Abi biz çok sonlardayız. Electric floor. Ha şey. Kırmızılara basmayacağız. Tamam, anladım ben bunu. Sürekli koşacağız. Kırmızılara basmayacağız. Evet. Kırmızılara basma. Basma. Arkadaşlar, zıplamanızı tavsiye ederim. Yani düz yürürseniz kötü olabilir. Yanıyorum. O arasından geç, tamam. Çok iyi. Şu morlara bassak. Evet, morlar. Ah. Şu kaldı. Şu kaldı. Hadi şu ikisi kaldı. Hadi sen yandın. Sıkıştın sıkıştın. Evet. Abi ben çok kötüyüm. Çok kötü oldum. He tamam he. Hadi hadi yine iyisin hadi. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bunun gibi The Lab ve eğlenceli videolar istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.